Bakayım dedim bizim videoların yorumlarına. Ortama yüzde doksan yedisinde falan Erkan kim? Niye birbirlerine erkek diyorlar falan.
Hı hı. O yüzden bu videoya hoş geldiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Sevgililer Günü'nde biz normalde on altı Şubat'ta e, yıl dönümümüz olduğu için Sevgililer Günü kutlamıyoruz ama Boğaç bu sefer eve çiçek söylemiş. Ben dedim ki kapıyı sen aç. O çünkü çi- çiçek sepetinden falan gelen arkadaşlar herhalde ya işleri gerek çok kibar veriyorlar. O zaman sen aç, çiçeği sen al.
E, güzel bir an tabii canım. Ya diyorum ben dedim saçmalama sen açar mısın, öyle şey mi olur öyle şey mi olur?
Hayır.
Şöyle bu arada plana göre ben o gün evde değildim. Evde olamadığım için hani çiçek söyleyeyim bari dedim ama çiçek gecikti tabii ki doğal olarak. E, sevgililer gününde sevgililer gününe sipariş verdiğim için. Akşam ben eve gelmiş bulundum yani. Öyle planlamamıştım aslında.
Evet, ben dedim ki kapıyı sen aç, çiçeği sen al, senden alayım ben o çiçeği.
Ben de saçma saçma falan derken tabii e, kapıda beyefendi bekliyor diye iyi dedim ben de açayım. Sonra şöyle bir şey oldu. Boğaç Soydemir'den Boğaç Soydemir'e e, sevgililer günü çiçeği teslim etti beyefendi.
Sevgililer gününüz kutlu olsun diye. Boğaç'a sevgililer günü.
E, böyle aşırı tatlı böyle bir çiçek, buyurun sevgililer gününüz kutlu olsun diye. Adam böyle bana benim sevgililer günümü kutladı. Çok teşekkür ederim. <laughs> Tamam dedim, ben de kapadım kapıyı. Saçma sapan bir şey oldu. Kendi kendime çiçek, e, kendi kendime sevgililer günümü.
Sen, hayır sen sizin de dedin.
Sizin de dedim mi ben?
Dedin.
Aa.
Çok ayıp denmez mi öyle? Denir tabii.
Ya iyi ki demişim o zaman. Yalnız biriyse ama üzülmemişimdir.
Niye?
Ne bileyim hani sizin de yok ki falan deyip git, gidebilirdim.
Sevgili illa insan olmasına gerek yok ki. Vatoz aşkı.
Ya öf ne vatozmuş ya. Allah Allah. Dün yoktu hayatımızda vatoz.
Erkan bir vatoz resmi <laughs> evet yoktu nasıl?
Hayır.
Ha bir de hayatımızda dün olmayıp bugün benim hayatıma çok büyük bir ışıkla ve muhteşemlikle giren uzay. <laughs> Ben uzaya merak sardım.
Devamlı böyle biliyorsunuz bir birkaç aydır evde devamlı Hasan abi sesiyle ben uyanıyordum. Ya da işte tam uyuyacağım, içeriden bakıyorum yavaş yavaş yükselen bir Hasan abi sesi geliyor böyle, Ece diyorum odaya gidiyor herhalde salondan falan. Devamlı oh yeah bro I can't believe it falan böyle bir şeyler, oh yeah fuck bro falan diye. Ee, devamlı bu ses yani.
Bu sapık senin Hasan abi taklidin hep patlıyor bak.
Devamlı bu ses vardı evde. Neyse o phase bitti şimdi. Şöyle şeyler duy- duyuyorum bu sefer de. And then we launched the rocket into the işte space falan böyle devamlı aşırı hisli sesli adamlar uzay anlatıyor. Böyle sesler var evde. Diyorum Ece hayırdır ne izliyorsun sen devamlı yani. Ya bir de bunu şey zannetmeyin arkadaşlar. Bu ses bir kere geliyor değil. Böyle bir hafta boyunca launch the rocket into space falan.
Ve yirmi dört saat. <laughs>
Sonra başka bir şey. That was amazing. Houston we have a problem falan. Değil mi? Bu sefer şey oluyor çünkü. Hani bir kere duysanız bunu dikkatinizi çekmez ama bir hafta boyunca devamlı uzayla ilgili sesler duyunca ben ne oluyor dedim yani, ne bu? Bu aralar uzaya sardım ben dedi. Dedim bu böyle bir şey değil. Ne demek uzaya sardım yani?
Astronotlar çok ilgimi çekmeye başladı. İnanılmaz cool bir meslek ama ben bu kadar cool olduğunu bilmiyordum. Deli işi asla yap, yapabilsem de yap, yapmam yani. Çok korkarım. O bile yapamayacağım bir göstergesi. Ben kimim ki astronot olacağım? Onlar aşırı iyi insanlar ya.
Allah Allah.
Gerçekten.
Ondan sonra ben
Bu arada senin abinin mesleğini söylemek ister misin burada?
ya abim elektrik mühendisi ama uzay şeyinde çalışıyor. Evet.
Teknolojilerinde çalışıyor yani.
Evet.
Bayağı uzaya bir şey gönderiyor. Yaptığı bir şey uzaya gidiyor abinin yani.
Ha şey var ya, International State, ben abime anlattım bunu. Abi ben böyle böyle bir derde düştüm, bunun bir devası var mı diye. Ne oldu hayırdır dedi. İşte International Space Station nasıl yapıldı, nasıl kuruldu onu anlatıyorum falan. Onu sürekli araştırıyorum falan dedim. Ha benim yaptığım bir şey orada şu anda kullanılıyor dedi. <laughs>
<laughs> Hayır bu çok saçma işte. Sen bu revelation'ı nasıl daha önce yaşamazsın ya? Abin direkt bu yani uzay uzaya nasıl bu?
Bilmiyorum.
Ben abin olsam çok alınırım. O hiç sallamadı da.
Ya bana ne abimin ne iş yaptığını mı ben
Ya düşünsene bu şey gibi. Atıyorum mesela senin bundan yıllar sonra başka bir arkadaşının yanında ya remix ne kadar güzel bir şeymiş ya falan demen gibi saçma bir şey yani. Anladın mı?
değil, asla diyeceğim bir cümle değil bu.
Neyse bu arada kend- yani abinin uzay mühendisliğiyle benim de remix falan gibi bir şey karşılaştırmam çok salakça oldu bu arada.
Ama şey var, benim benim ilgimi çeken alan son, yani her mesleğin son hali ilginçtir ya, oraya gelene kadar olan şeyler hep çok sıkıcıdır.
Evet.
Uza, orası da öyle yani. İnanılmaz ya.
Neyse bunun ama şöyle bir Ece böyle cool, hani çok cool meslek falan, kendi de cool hissediyor.
Ben bir şey arıyordum orada, o yüzden öyle arattım.
Hani kendi de cool hissediyor. Sonra bir baktım YouTube'da bir şey, Ece'nin telefonundan bir şey yapacağım. YouTube'da şöyle bir arama yapmış. NASA Astronauts. Diyorum sen Facebook grubu musun? Ne bu? NASA Astronauts yazmış YouTube'a ya. Böyle bulmuş o videoları ya. NASA astronotları yazmış ya. Köylülüğe bakar mısın burada evinde?
Bir şey... Erkan birini arıyordum orada.
Allah'ım ya inanılmaz. Dedim bu ne ya, bu vizyonsuzluk nedir? İnsan böyle mi arar yani böyle bir konu? Ee, çok cool bir şey ya, biliyor musun? Bilmem ne uzay istasyonunda bilmem ne olmuş falan diye bana bilgi satıyor bir de. Bir baktık NASA astronot yazıyor ya. Böyle bir vizyonsuz.
Erkan bir tane as- spesifik bir astronotu arıyordum ben orada. Neyse e, bu videoya bir de bu...
Ne zaman biter bu uzay muhabbeti?
Hmm.
Neyse bu arada ben sana laf ediyorum da. Ben de çok pis e, kamp yapan Korelilere sardım ya. Japonlara falan. Deli gibi inanılmaz iyi videolar ya hepsi.
Yapan da.
Çok şerefsiz gibi onları seyrediyorum. Devamlı uyurken böyle aşırı suda yüzen bir şeyler yapan Asyalıları seyrediyorum. Böyle küçücük karavanda yemek yapıyorlar. Böyle devamlı suya bir şey karıştırıyorlar falan. Aşırı üzücü böyle uyurken bir de onları seyrediyorum.
<laughs> Onlar çok güzel çekiyorlar ama rahatlatıyor.
Evet çok hoş ya gerçekten.
Şimdi Furkan bu videoları yapıp YouTube'a koyuyor ya. Ben şöyle bir bakayım dedim bizim videoların yorumlarına. Ortama yüzde doksan yedisinde falan Erkan kim? Niye birbirlerine erkek diyorlar falan.
Hı hı. O yüzden bu videoya hoş geldiniz. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Ee, Erkan nedir bu aç? Neden birbirimize Erkan diyoruz?
Niye bana attın bu topu?
İyi bir hikaye anlatıcısısın.
Gerçek cevabı şudur.
Evet.
Ece'nin soyadı Erkan.
Evet.
Ve Ece'nin soyadı Erkan olmasından mütevellit çocukluğundan beri atıyorum işte Ece mesela panik olmuş, hastaneye gideceğini düşünüyor, ameliyata gireceğini düşünüyor.
Evet.
Çocukken böyle bir endişe yaşamış. Ameliyat Erkan diye böyle bir kod adı koymuşlar.
Evet.
Böyle bayağı dalga geçmişler çocukla yani <laughs> falan.
Böyle hani ailelerinde böyle bir şey var. Dolayısıyla o Erkan kullanımı bizim hani dude kullanımına vesaire onların bir parçası, onlardan biri haline gelmişti.
Hı. Hı.
Sonra ben de bunu farkında olmadan evet, kelime dağarcığımı ekledim.
Hitap şeklimiz haline geldi. Evet.
Hatta şey falan yaşanmıştı. Bir ara o kadar çok öyle konuşuyorduk ki ben annemin yanında ablamla falan otururken ne yiyeceğim, patates Erkan mı falan gibi şeyler söylüyorum. Onlar böyle bakıyordu falan bana. Olay aslında özünde bu. Hani hiçbir mantığı olan ve saçma sapan bir şey aslında ama devamlı bunu söylüyorlar. Biz hatta bunu yavaştan phase out yapmayı düşünüyoruz.
Ve gidi ben yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü sen bana Ece, Ece ben nefret ediyorum Ece demenden bana.
Ben sana daha çok Ece demeye başladım. Ama bu gerçekten şöyle bir...
Ece Vatoz Erkan odana git cezalısın gibi geliyor Ece bana.
Hayır ama şöyle bir şey var.
<laughs> Erkan bana Vatozlar çok şirindi ya dişleri.
Neyse haftaya biter bu vatoz olayı diye düşünüyorum.
<laughs>
O NASA astronot şimdi vatozlar yazarsın sen YouTube'a. Allah bilir. Yavaştan bu olaydan belki vazgeçebilmeyi başarabiliriz ama başaramazsak da bunun YouTube'da bir cevabı olsun. Neden birbirimize Erkan diyoruzun bir cevabı olsun istiyorum.
Peki bu videolar nereye geliyor Boğaç biliyor musun?
Ne yapıyoruz biz ki YouTube kanalına geliyor.
Buyurun göster.
Ben senden iki üç ay önce Oturan Boğaç kanalı açmıştım.
Evet.
Şimdiden patakladın o kanalı, ağzına sıçtın.
Ne?
Bütün izlenmelerinin.
Ha ya bir şey diyeceğim. Bizim yayınların benim kanala geliyor olmasının sebebi tamamen Boğaç. Çünkü Boğaç'ın yayın tekrar özetlerinin için açtığı Oturan Boğaç kanalına benle olan videolar gelince diğer videolar ayıptır söylemesi hiç izlenmiyormuş. O yüzden Boğaç dedi ki ben başka bir kanal açacağım seninle olan yayınlar için. Ben de dedim ki Boğaç yeter artık kanal açma.
<laughs> Evet ya.
Hakkımız kalmayacak, açma.
Sorma ya. Üf, YouTube.
Ben de şu hazır kanal var, ne yapıyoruz biz ki onu kullanmıyoruz, bari oraya yükleyelim dedi. O yüzden oraya.
Aynen aynen. İyi de yaptık. Ee, bu arada bu seneki planlar içinde e, evlenmeye ek olarak aynı zamanda e, var tabii canım.
Bu sene evlenmek var mı? Nasıl var?
E, ha belki yaza yetişemezsek ama
Niye yetişemiyoruz? Ne giyeceksin fikrin var mı?
yok.
Ha, ben ne giyeyim? Sen kot, kot mu? Ne? O zaman anlarım kesin nereye geldiğini.
Bir de YouTube'a e, özel bir takım projeler üretme ihtimalimiz var chat. E, bu videoda ondan da bahsedelim.
Kimle?
Yani çeşitli projeler olabilir. Bunların bazıları bizim kanalımız olabilir. Bazıları başka kanallarda biz bir program yapabiliriz.
Ne ya? Kimle?
Şu anda detay veremiyoruz. Bunları <laughs> yapmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Çünkü hani Twitch'in samimiyeti ve bu abonelerimizle olan iletişimimiz gerçekten çok keyifli ve insanı çok mutlu eden şey ama neyse evet, e, ne yapıyoruz biz ki kanalını takip etmeyi takip etmeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Şimdi destek olanlara
Bir sürü güzel dostumuz bizleri tebrik etmiş.
daha yani.
Hepsine buradan topluca teşekkür ediyoruz bütün mesajlar için. Gerçekten de şimdi hepsini tek tek okumayalım.
Senin şeyden haberin var mı peki? Ben geçen bir ara çok böyle yorgundum, hasta gibi hissediyordum. Sürekli uyuyordum böyle bir iki gün falan. Annem bana ulaşamadığı için senin yayına sen de sana da yazmış.
İşte.
Sen de cevap vermemişsin, yoğundun.
Ya verdim sonra.
Hı. Ama sen vermeden önce annem yayına abone olup Ece nerede Boğaç diye sana <laughs> sormuş.
<laughs> İrtibat mikrofonunda annen abone olmuş bize. <laughs> Peki.